Evet, işte bu Şan. Senin yatırımcın, benim de sürprizim.
Ne güzel sürpriz. Siz uçakta mı tanıştınız?
Aynı yere, yani bu eve geldik.
Şan, Endis Hegel.
Merhaba, tanıştığımıza memnun oldum.
Memnun oldum.
Benim ismim de Polo. İki çocuğunun annesiyim.
Eşim bir tatile gidecekti. Ee...
Merhaba, gelmen ne kadar uzun sürdü. Biz de seni bekliyorduk.
Kusura bakmayın, çok trafik vardı ve ben de...
Önemli değil. Mumbai için çok normal. Mahir.
Oğlum Mahir.
Şan, bu benim babam.
Merhaba efendim.
Merhaba Şan.
Şan, çok etkilendim. Tam da Anu'nun anlattığı gibisin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Anu'ya piyango vurmuş.
Bir şey mi dediniz?
<laughs> Diyorum ki Londra'dan değil de e, Pencap'tan gelmiş gibi duruyorsun.
Ya, doğru bildiniz. Ben Pancaplıyım. Aslında çocukluğum oralarda geçmişti. Sonra babamın işi sebebiyle Londra'ya yerleşmek zorunda kaldık. Ama hala Hindistanlıyım.
<laughs> Harika. Pencaplılar çok eğlenceli olur demiştim.
Ya ya.
Şan aslında çok çekingen biri. Bütün yol sadece ben konuştum.
Oo, ne şeker.
Apollo, Polo.
Aa, Şan buraya geldiğine göre bizimle birlikte tatile de gelecek.
Harika fikir. Bence hepiniz gitmelisiniz. Hem orayı da görmüş olursunuz. Mahir, e, bu iş sende.
Tabii, evlenmeden gidin, bence eğlenceli olur.
Kesinlikle.
Mahir, seninle iş yapacağım için çok heyecanlıyım.
Ben de öyle. Biz de tam çıkacaktık. Siz hazırlanın, ben de Bela'yı çağıracağım, tamam mı?
Harika. Güzel başlangıç.
Alo. Vishakha dinle. Dün gece olanlar çok saçmaydı. Özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok Bela. Hepsi benim hatamdı. Sanırım sınırımı aştım. Senin yılan kraliçesi olduğunu unuttum ben.
Böyle söyleyerek beni daha da mahcup etme. Aslında ben de seni arayacaktım. Birkaç gün evde olmayacağımızı söyleyecektim.
Evi boş ver. Yuvi'ye odaklan sen. Ben şu anda otopsi bölümündeyim. Bundan sonra komiserden korkmana hiç gerek yok Bela.
O ne demek?
Bundan sonra istese de sana bir şey yapamayacak Bela. Hiçbir kanıt bulamaz. Yuvi'nin cesedini başka bir adamın cesediyle değiştirdim.
Bunu nasıl yaptın? Kimse görmedi değil mi?
Hayır, kimse görmedi çünkü en doğru zamanda yaptım. Biraz daha geç kalsaydım Acitap doğruyu öğrenecekti. Otopsi sonuçlanmak üzere. Ve raporlar ona gidecek.
Bunu bırak da sen bana evle ilgili bir şey diyordun Bela, onu söyle.
Birkaç gün evde olmayacağımı söyleyecektim. Konakta olacağım. Çünkü otel çalışmalarına yeniden başlıyorlar.
Yeni yatırımcı buldular herhalde, değil mi?
Bela?
Seni sonra ararım. Şimdi gitmem lazım. Tekrar konuşuruz. Hoşça kal.
Hı hı.
Görüşürüz Sumi teyze.
Anu, a, seninle konuşamadık. Annen için çok üzüldüm gerçekten. O çok iyi bir insandı.
Beyla, kendimi çok iyi hissediyorum ama yine de seninle dostluk kurmak istemiyorum. Hayatımın iyi dönemlerinden birini geçiriyorum ve bunu hak ettiğime inanıyorum. Sen bana çok kötü şeyler yaptın ve o kötü günler sonrasında Tanrı bana merhamet edip iyi günler yaşamamı istedi. Ama iyi veya kötü, hiçbir gün seni görmek istemiyorum. Senden nefret ettim, nefret ediyorum ve nefret edeceğim.
Anu? Ne yapıyorsun Bela? Başkalarının ne düşündüğünden sana ne? Özellikle de bu kızın. Unutma ki o da katillerden biri. Konuşmalarını ciddiye alamam. Onu da öldürmem gerekiyor. Sakın unutma Bela, sakın.
Ne oldu Bultu? Neden kafanı sallıyorsun?
Çünkü bunu hiç onaylamıyorum. O konağa tekrar gitmemizin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani sekiz ay önce orada olanlar...
Ne olduysa oldu Bultu. Artık bunları konuşmayacağız. Bunu daha önce söylemiştim sana.
Ama abi, neden oraya gidiyoruz?
Çünkü iş iştir.
Archie orada parti yapılacağını söyledi.
Parti var ama geçen sefer orada yaptıklarını bir daha yapmayacaksın. Ben orada değildim Bultu. Sen yapılmaması gereken birçok şey yapmışsın ama bunlar bir daha olmayacak, tamam mı? Yaramazlık yok. Anladın mı?
Benim yüzümden bir şey olmayacağına söz veriyorum. Hatta ormana bile gitmeyeceğim. Ama ya yine gelirse?
Kim gelirse.
Yılan.
Geldi.
Yılan mı?
Karım geldi Bultu.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Gel Bela. Bultu, bizimle mi geleceksin sen?
Hayır. O arabada ben gideceğim. Hayatımın aşkıyla. Bultu, sen Dakş'ın arabasıyla git. Şan! Şan! Acele et!
Nedir bu?
Okuyamadın mı?
İstifa mı ediyorsun Ramona?
Ramona mı? Doğru söyledin. Güzel.
Sana bir şey sordum. Bana gözlerinle ve sözlerinle saldırmaktan vazgeçmelisin. Nedir bu?
Bu davayla işim bitti. Başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden istifa ediyorum.
Bir dakika.
E, tamam, istifa ediyorsun. E, bu yüzden mi gidiyorsun?
Doğal olarak.
Tek bir iş için mi gelmiştin?
Evet. Tek bir iş için geldim. Ancak bu kadar zamanım vardı. Bu işte daha fazla zaman kaybedemem. Ben olayın sonunu görebiliyorum ama senin bu kadar uğraşmanı hiç anlayamıyorum. Senin bu olayda başka ne gördüğünü bilemiyorum. Benim için bu iş bitti. O yüzden de gidiyorum. Hoşça kal. Mutluluklar.
Sen hiç İngiliz müzesine gittin mi? Çok güzeldir. Bence beraber gitmeliyiz. Çok keyifli olur. Sonra da kiliseye gideriz. Sen Tanrı'ya inanıyor musun? O zaman Saint Paul'e gideriz, olur mu?
Ah, sonunda geldik.
Bir an önce buradan çıkmalıyız.
Ama buraya daha yeni geldik Bultu.
Aa, Bela, e, sana bir şey söyleyeceğim. E, Bunlar benim kelimelerim değil. Suhani'den. Yemin ederim. Olduğu gibi yani sana iletmemi istedi.
Suhani neden gelmedi?
E, Suhani iyi değil. Yani e, grip oldu ve öksürüyor. Şimdi sana söyleyeceklerim benim değil. Suhani'nin söylemek istedikleri. Yemin ederim Suhani'den.
Ne çok yemin ettin. Ne diyor Suhani?
Suhani dedi ki, yani diyor ki Mahir'le senin için çok mutluyum ve beni hala yapmanızı bekliyorum. Yani Suhani e,
Biliyorum bunlar onun sözleri. Ona şöyle söyle. Eğer ben yapamazsam senin yapmanı istiyorum. Ben iyi haber veremezsem sen ver o zaman. Küçük Pratan ve Suhaniler bekliyoruz ama aynen böyle söyle. Yemin et.
Selam Bela.
Sen.
<laughs> Ne oldu? Şaşırdın mı? <laughs> Ben ölmedim Bela. Bayıldım sadece. Öldüğümü sandın değil mi? Ve beni hayatta bıraktın. Büyük bir hata yaptım Bela. Düşmanlarınsa bu hatadan faydalandılar. Ve ben bugün onlarla beraberim. Evet Bela. Ben artık Bela'nın karşı takımındayım. Senin bütün sırlarını biliyorum. Susmamı istiyorsan istediklerimi yapacaksın. Anladın mı? Selam.
Harika değil mi?
Ne faydası var? Otel projesi için her şeyi yıkacaksınız.
Kim diyor bunu?
Kimin demesi lazım? Planınızı biliyorum. Benden saklamana gerek yok. Her şeyi biliyorum.
Bela, neden beni hep yanlış anlıyorsun sen? Bir de her şeyi bildiğini söylüyorsun.
Mahir bak.
Şşş, konağa kimse dokunamayacak. Konak ve mabedin köylüler için öneminin farkındayım. Hiç merak etme. Bunu anlıyorum ve saygı gösteriyorum. Bela, ben hiçbir şey yıkmayacağım, tamam mı? Mabede kimse dokunmayacak ve olduğu gibi kalacak. Konakta değişiklik bile yapılmayacak. Kültürel miras olarak kalacak. Aynen korunacak. Konağın içindeki alan büyük olduğu için oteli oraya rahatça yerleştiririz. Hiçbir yapıya zarar vermeye gerek yok.
Babanın söyledikleri ne?
Babam inat ediyor. Bu şirket onun olabilir ama işleri yapan kim Bela? Tabii ki ben. Yapılması gereken her şeyi ben yapacağım. Eğer o inatçıysa ben daha inatçıyım. Ben orada olduğum sürece yanlış işler olmaz. Yanlış işleri desteklemediğimi biliyorsun. Ben her zaman doğrusunu yaparım. En azından bu huyumu anlamış olmalısın, değil mi?
Mahir abi.
Belli ki Mahir konak ve mabedi yıkmayı hiç istememiş.
Yılan kraliçesi. Sen burada ne yapıyorsun?
Nasıl?
Yılan kraliçesi, önümüzdeki dört gün çok zor olacak. Ve çok ıstıraplı geçecek.
Ne?
E çünkü...
Aa, Bela. Ne yapıyorsun orada? Gelsene.
Buraya neden geldik?
Bulto, buraya yılanları görmek için geldik.
Seni hiç yılan ısırmadı değil mi?
Seni öldürürüm.
Şşt, sessiz olun. Çok konuşuyorsunuz. Anu, bu arada neler oluyor böyle? Onu daha tanımıyorsun. Adı neydi?
Bay Şan.
Evet, Şan. Onunla yeni tanıştın ve hemen aşık oluverdin.
O göründüğü gibi biri. Sence?
Odalar hazır mı?
Bayım, hepiniz burada kalacak mısınız?
On kişiyiz. Üç çift ve diğerleri tek kişilik lütfen.
Tamam ama burada kalmak istediğinize emin misiniz?
Bir sorun mu var? Asistanım sizi aramadı mı yoksa?
Aradı efendim. Odalar müsait zaten. Hatta otel tamamen boş. Bütün odalar müsait. Ee, dört gün.
Dört gün mü?
Burada insanların önem verdiği şeyler var efendim. Batıl inanç gibi. Daha fazla bir şey söyleyemem. Ama gece dışarı çıkmanızı hiç önermiyorum efendim. Yalnız çıkarsanız ve biri size seslenirse sakın arkanıza dönüp bakmayın bir kere bile.
Neden? Ne olur ki?
Bunu bilen kimse hayatta değil efendim.
Anahtar?
Buyurun anahtarınız.
Teşekkür ederim.
Ne garip bir adam. Bunları herkese söyleyip keyiflerini kaçırmayalım bence.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Boşu boşuna korkmasınlar.
Anlaştık. Vay canına! Bu eski konak herhalde. on beş dakikadır herkesten bunu duyuyorum. Adamın söylediklerinin orayla bir ilgisi var mı acaba?
Bilmem ki.
<laughs> Ne olursa olsun, orası sonuçta büyülü bir yer değil mi?
Hı hı. Şu anda bilmiyorum. Ama eskiden bazı aileler için çok özel bir yermiş orası.
Evet, onu duydum. İnsanlar öyle söylüyor.
Özür dilerim. Mahir, biriyle buluşacağım. Babamın bir arkadaşı ve onun da burada olduğunu öğrendim. Yanına bir uğramak istiyorum.
Olur, ben seni bırakırım.
Hayır, hiç gerek yok. Köy çok yakın. Ben giderim.
Tamam ama gidince mesaj at, olur mu?
Tamam.
Ben hiç gelmek istemedim ve şimdi planladıklarınıza bakın. Bekle, Mahir.
Mahir abi.
Hıh, affedersin.
Bu plan asla değişmeyecek. O eski ve korkunç konakta parti yapıyoruz. Çok eğleneceğiz.
Fena fikir değil. Konağın içini görmek istiyorum.
Dinleyin beni, tekrar söylüyorum.
tamam, Tamam, herkes geliyor. Mahir abi de geliyor. Hadi gidelim, hadi hadi.
Ama bir sorun var. Benim parti için kıyafetim yok.
O zaman Önce birlikte alışverişe gidelim.
Köyde sadece geleneksel kıyafetler bulabiliriz.
Değişiklik olsun diye partiyi temalı yapabiliriz. Temamız geleneksel kıyafetler olsun mu?
Geleneksel mi? Aa, hayır.
Bence iyi bir fikir. Sana çok yakışır.
Sen sever misin?
Evet.
İyi. Hadi öyle olsun.
Burada çok iyi bir terzi var. O hızlıca dikebilir. Beyler, biz de geleneksel kıyafetler diktiririz.
Çok iyi, hadi gidelim. Şan, biz birbirine uyumlu bir kıyafet giyeriz.
Şu terzinin ismini bana da söylesenize.
hadi gidelim.
Evet, gel Kuhu.
Hadi Bultu.
Adı Vicky. Köyde ondan daha iyi terzi bulamazsınız.
Tanrım, biz burada ne bulacağız ki?
Bir şey mi dediniz hanımefendi? Biz burada her türlü kıyafeti dikiyoruz. Uzun elbise, dar etek, çarşaf, tuvalet, gece elbisesi, dar elbise, bende her şey var. Siz ne istersiniz?
Vicky gerçekten çok hızlıdır. İşi bitmeden asla bırakmaz.
Kardeşim benim.
Bir tek kız arkadaşı gelince.
Kız arkadaşım mı? O burada mı?
Hayır. Hayır hayır.
Bırakın bunları da bizimle ilgilenin.
Aa, nasıl bırakayım ama? O benim için çok özel. Onu başkaları için bırakmam doğru olmaz ki. Siz bakın hepsine.
Aa, bakın. Aa, onunki bitti ama bana daha geniş bir şey lazım. Çünkü ben hamileyim.
Size bol bir elbise dikelim o zaman. Hem göbeğinizi de kapatır.
Olur.
Siz ne istiyorsunuz?
Erkek kıyafeti de dikiyor musun?
Tabii, yaparız. Hatırlıyorsanız geçen yıl uzun bir pelerin dikmiştik böyle.
Peki tamam tamam peki sizde sizde şey var mı? Ceket. Veya yani e, sweatshirt.
Sweatshirt mü?
Sweatshirt.
Vicky bundan istiyor.
Aha, kafalı tişört.
Kapüşon Vicky, kapüşon. Bir tarz olmalı. Kapüşon var mı?
Dün vardı ama şimdi sadece siyahı var değil mi?
Burada.
Kanka, tatil berbat oldu.
Hmm.
Bu köy bomboş, bir tane bile kız yok.
Bu arada bu dönemde neden buraya geldiniz? Siz o kızı duymadınız mı?
Kız mı? <laughs> Söyle. Söylesene. Söyle kimmiş o?
Beni affet Tanrım. O, onun adı Stri. Sadece dört gün burada olacak. Erkekleri çok sever.
Stri. Stri güzel mi?
Hey hey, Daksh.
Hem de çok güzel bir kız. Aşka susamış.
Biz de açız. Ama aşk için değil, ihtiras için.
Böyle bir şeyi sakın bir daha söyleme. O sıradan bir kız değil. O bir hayalet.
Ne? Hayalet mi? Yılan bizi öldüremedi ama bu hayalet kesin öldürecek.
Hayalet falan yok. Daha fazla inanmayın bu saçmalıklara.
Sizin gibi inanmayan birçok insan vardı. Ama hepsi gittiler.
Neredeler şimdi? Bak, bizi korkutuyorsun.
Korkutmuyorum. Dikkat edin. Dört gün için mi buradasınız?
Evet.
Çok dikkatli olun. Özellikle yolda yürürken arkanızda bir ses duyarsanız sakın ola ki dönüp bakmaya çalışmayın.
Ne olur?
Yoksa...
Yok, yoksa ne?
Siz beni öldürecek misiniz ha?
Bultu.
Ne?
Korkma korkma, bir şey yok, bir şey yok. Kuhu sana seslendi.
Hadi siz de sweatshirt bakın en azından.
Ben, ben bence hemen otele dönelim. Ya hayalet gelirse ne yapacağız?
Hey, geldi işte.
Hey Vicky, Vicky.
Geldi.
Kim geldi biz görmüyoruz. Koşarak kime gitti bu adam?
Vicky'nin kız arkadaşını kimse göremez. Sadece Vicky görebilir. Gerçek mi yoksa hayal mi bilmem. Hayal olabilir.
Bizim için fark etmez. Gerçekte hayalde olur. Bizim ne istediğimizi anladın sen. Güzel olsun yeter, tamam mı?
Yeter artık. Çok uzattınız.
<laughs> Evet. İşte gerçek cadı.
Öyle tabii, cadıyım ben.
<laughs>
Nereye gitti? Kıyafetleri kim dikecek?
Siz hiç merak etmeyin. O iki dakikada diker. Çok hızlıdır. Otele gidin. Ben kıyafetlerinizi yollarım.
Beyler beyler, biz de sweatshirtlerimizi alalım.
Olur, tamam.
Ben onları da getiririm.
Yok, biz onları alırız. Sen diğerlerini getir yeter, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.